Merhaba Oğuzhan.
Merhaba.
Ee, New York'a hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Ee, bugün New York'taki ilk günün galiba.
Evet, bugün ilk günümüz.
Peki, e, seni biraz tanıyalım. İsim, soyisim, okul bölüm, sınıf.
Ee, Oğuzhan Uzun, Marmara Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği üçüncü sınıfta okuyordum. üçüncü sınıf bitti. Son sınıf olacağım bu sene.
Son sınıfta Work and Travel'a katıldın. Son sınıf değil, üçüncü sınıfta katıldın.
Üçüncü sınıfta katıldım, evet.
Son sınıfa geçtin. İngilizce bölümünde okuyorsun.
Evet.
Ee, bu o zaman aslında senin için daha iyi bir durum oldu bu programa katılmak. Çünkü orada gramer açısından daha çok e, cümle yapılarını vesaire onları öğreniyorsunuz ama pratiğe dökme açısından Türkiye'de bir eksiklik var.
Daha iyi bir avantaj oldu.
Çünkü yabancı arkadaş çevre yok.
Evet.
Work and Travel'la katıldın. iki bin on dörtte geldin Amerika'ya. Bu süreç içerisinde şu an travel kısmındasın. Etkisi oldu mu sana?
Kesinlikle kazancı etkisi, e, katkısı çok oldu. Zaten İngilizce konuşma açısından epey bir beceriye sahiptim. Burada aksanım e, gelişti. Konuşma becerisi olarak da epey bir katkısı oldu.
Evet.
Farklı yapılar, e, kültürü içinde yaşayarak öğrendiğiniz zaman daha etkili oluyor. Öğrenmeye çok çok katkısı oluyor. Daha iyi oturuyor insana. Hani kullanımı yerinde öğrendiğin zaman yani direkt öğrenmeyle, okulda öğrenmeyle aynısı olmuyor yani.
Peki bu programa katılmak sadece İngilizceni pratikleştirmek için miydi yoksa başka nedenler var mıydı?
Yerinde gördüğü zaman. Hayır, yok, hayır.
Nedir mesela?
Başka nedenler, başka nedenler vardı. Özellikle insanın tek başına ayağının üzerinde, ayaklarının üzerinde durması, bu önemli bir etkendi. Onun dışında e, Amerika'nın imkanları e, Work and Travel seçmemi etkiledi. Elektronik imkanları özellikle, elektronik ve teknoloji. Onun dışında bu kadar herhalde. Birçok şey var aslında ama herhalde aklıma gelmiyor şu, şu saat.
Peki insanların birbirleriyle olan iletişimi e, nasıl yani? Türkiye'den bir farkı var mı buradaki insanların ya da yaşam tarzının? Ne gibi?
Yaşam tarzı olarak birçok aslında farklar var. Amerikan kültürünün, hatta sadece Amerikan kültürü de değil. Burada birçok kültürden, birçok e, renkten, dilden insanlar hep beraber e, bir ortamda yaşıyor. Çok farklı kültürleri tanı- tanıyabiliyorsunuz. Çok farklı insanları tanıyabiliyorsunuz. Ve insana bunların çok katkısı oluyor. Yani insanın görüşünü e, genişletmesi açısından çok katkısı oluyor bunların hepsi.
Peki e, artık travel kısmındasın.
Evet.
Tecrübeli de bir work and travel öğrencisi oldun.
Evet.
Yeni gelecek olanlara ne tavsiye edersin? Mesela niye katılmaları gerekiyor ya da ne eksik, ne fazla, neye dikkat etmelerini istersin?
Öncelikle şirket seçimini hiç e, boş vermesinler. Yani şir- şirket seçimi bu işte en önemli iş. Ben arkadaş tavsiyesi olmasaydı ben hiç work and travel yapmayı düşünmüyordum bile. Arkadaşım tavsiye etti işte. E, o da e, bir arkadaşı vasıtasıyla bu olayı duymuş. Arkadaşı gitmiş, Westline'dan da memnun kaldığını söyledi. Biz de arkadaşımla beraber başvurduk ama ben o sene gidemedim. Bir, geçen sene gidemedim, bu sene gelebildim.
E, şirket olarak da Westline diğer şirketler gibi yapmadı. Mesela bir arkadaşı, bir arkadaş e, gördük buradayken. Geldi burada ilk hafta e, sorunlar yaşamış. Birçok kişinin burada yaşayabileceği sorunlardan. Ama Türkiye'deki şirketle iletişim kopukluğu yaşamışlar. E, çözemediği için Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldı. Biz de aynı sorunları yaşadık. Hani e, buraya gelince ilk hafta uyum sorunu olabiliyor. İşte e, burada bazı sıkıntılar olabiliyor. Bazen iş yeriyle ilgili, bazen kalacak yerle ilgili. Ama e, burada beni çok etkileyen bir şey oldu. Şirketimiz arkamızda durdu yani Westline olarak arkamızda durdu. Diğer şirketler gibi öyle e, gittiler, Amerika'dalar artık çok fazla ilgilenmeye gerek yok gibisinden değil de yani bizim için uykusuz kaldılar. E, gecenin ikisinde üçünde aradığım zaman cevap bulma, e, konuşabilme özellikle çok e, insana güven vericiydi yani sorunlarımın çözülebilmesi çok güzeldi. Yani şirket olarak Westline beklediğimin çok çok üstündeydi. Zaten beklediğimin demek arkadaş tavsiyesiyle geldiğim için zaten hani güveniyordum. Güvendiğim, güvenmekte de haklı çıktığımı gördüm yani sonunda.
Bunun için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne demek?
Şirket konusunda böyle bir tavsiyen oldu. Peki aslında yani tüm yani Westline dışında tüm şirketler kötü diye bir şey yok. Ee, işini çok düzgün yapan şirketler de var.
Evet.
Ama öğrencilerin bu konu hakkında dikkat etmeleri gerekiyor. Sıkıntı yaşandığında e, çözüm bulmak.
Evet. Evet. Kesinlikle şirketin arkasında durması lazım. İletişim e, kurması lazım. Arayıp konuşması lazım. E, olayları takip etmesi lazım. Eğer olayları takip etmezse sadece seninle konuşursa seni de kandırmış gibi bir şey oluyor. Yani bu da olmaması lazım. Hem olayı e, hem seninle konuşup hem de olayın arkasını takip etmesi ki biz bunu gördük. Her şeyiyle e, şirket çalışanlarının e, uykusuz kaldığını haberini öğrendik sonradan. E, bu güven vericiydi açıkçası şirket seçimi olarak.
Peki bunun için teşekkür ederiz. Peki başka ne e, önerirsin öğrenciler için? Yani burada dikkat etmeleri gereken şu nokta vardır ya da şöyle yaparlarsa daha iyi olur vesaire gibisinden. Mesela uyum süreci geçirdin sen. O sırada sıkıntıların mutlaka olmuştur.
Evet.
O noktada neler tavsiye edersin sen yeni gidecek olan öğrencilere?
Evet. Neler tavsiye ederim? Özellikle karamsar olmamayı tercih e, tavsiye ederim. Karamsar olduğu zaman insan hani bu olmayacak, bu olmayacak, bu da kötü gidiyor, bu da kötü gidiyor. Bir iki şeyi de kendi kafasından silip attığı zaman bir an önce Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor. Bu en kolay bir kere. Yani herkesin direkt en basitinden yapabileceği. Ama o özellikle ilk bir hafta uyum sürecinde bir iki zorluğa katlanması e, insanın gerekiyor bazen.
Evet.
Hani kolay kolay vazgeçmeme, pes etmeme. Böyle aşırı aşırı e, büyük zorluklara da katlanmıyorsun aslında. Hani biraz zorluklara katlanmış oluyorsun. Alıştıktan sonra zaten alışmış oluyorsun. Hani daha kolaylaşıyor.
Çok da zor olmuyor yani.
Evet. Peki e, bu programa kölelik programı olarak bakan, e, evet ucuz işçilik, kölelik olarak bakan e, kişiler var.
Ucuz işçi olarak bakanlar var, evet.
Sen bu konu hakkında, yani sen köle gibi mi çalıştın burada ya da e, yani sana ne gibi bir diğer insanlardan, evet, nasıl bir muamelede bulundu sana?
Evet. Açıkçası hayır. Muamelede bu. Bana açıkçası köle gibi davranmadılar. Mesela e, benim çalıştığım yerde ilk başta e, ilk işimde elli beş altmış yaşlarında bir adam, yaşlı bir adam e, patronumdu. Benimle aynı işi yaptı. Yani bu açıkçası etkileyiciydi.
Peki saatlikleriniz farklı mıydı?
Türkiye'de
Saatlik ücretler? Biliyor musun bunu?
e,
Saatlik ücret farkı var. Mesela sen ne kadar ödüyordun saatlik ücret olarak?
saatlik ücret saatlik ücreti ilk işin on dolardı mesela.
Senin?
E, ilk işin evet ilk
Yok, ilk iş değil. İkinci işin için e, saatlik ücret ne alıyordun?
sekiz dolar.
sekiz dolar. Peki o bahsetmiş olduğun yaşlı e, amca olarak bahsettiğin kişi.
Evet.
O ne kadar alıyordu biliyor muydun?
Ee, o ilk işte benimle beraber aynı.
İlk iş için söylüyorsun.
Evet, evet.
Pardon, tamam. Yani ha tamam, anladım.
O zaten patrondu. Patron yani benim demek istediğim patron bizimle aynı işi yapıyordu.
Patron olarak.
Bizi ucuz işçi olarak görmüyordu.
Tamam, patrondan bahsediyorsun.
Hani böyle ucuz işçi getireyim işte e, ucuza çalıştırayım, köle çalıştırayım, bu tip şeylerden hiç kesinlikle yani biraz bu işin biraz böyle ne denir e, alavere dalaveresi yalanı açıkçası biraz.
Evet, anladım. Yani şunu söylüyorsun. Buradaki, evet. Yani Amerikalıların çalıştığı işlerde sen de çalışıyorsun.
Evet, aynı şekilde aynı parayı kazanıyorsunuz.
Rahatlıkla. Ha, onu sormak istemiştim.
Aynı aynı şeylerden geçiyorsunuz.
Evet, evet, evet. <clears throat>
Buradaki e, ikinci işim benim Burger King'di. E, daha doğrusu ilk işim e, birinci işim olmadı. Birinci işi biraz e, kısa sürdü açıkçası. E, ilk e, evet, evet,
Bu mesela bir problemdi senin için. O işi bıraktıktan sonra ikinci bir alternatif sana sunulması aynı bölge içerisinde, e, oradan geçip devam etmen seni yine mutsuz yapmadı.
evet, evet, evet,
E, çünkü program böyle şeyler yaşanabiliyor.
evet. Diğer, evet, başka bir iş ayarlandı.
Çözüm bulmak önemli.
Diğer işte de patron başta olmak üzere patron dahil herkes, diğer e, Amerikan çalışanlar da Amerikan e, orada oranın çalışanları da bizim yaptığımız işleri e, yapıp e, aynı saatlik ücretle çalıştılar. Açıkçası kesinlikle böyle bir şey yok yani ucuz işçi muamelesi bize kesinlikle görmedik.
Evet, yani programa biz her zaman şunu söylüyoruz.
Bazen
Yani şu şekilde bakılması gerekiyor. Ee, sizin programa katılırken zorlayan herhangi bir etken yok. Siz Amerika'ya gitmek istiyorsunuz. Ee, en, en ekonomik yoldan ve öğrenciyseniz gidebileceğiniz yol Work and Travel'dır diye söylüyoruz.
evet,
Ee, dil okuluyla gelmiş olsan çalışma izin yok. Ee, okula para vermen gerekiyor, yaşamsal masraflarına para vermen gerekiyor ve Work and Travel'daki gibi bir sosyal hayatın olacağını zannetmiyorum ve arkadaşlıkların olacağını da zannetmiyorum.
evet, evet,
İş arkadaşları vesaire vesaire diye. O yüzden e, sana bu Amerikan hükümetinin tanımış olduğu bir imkan. Buraya geliyorsun, üç ay, dört ay boyunca çalışıyorsun ve o sırada masraflarını çıkaracak kadar bir kazancın olup e, bu süre zarfında da hayatını geçirmiş oluyorsun.
evet.
Ve şu anda da New York'ta travel'ını başlangıcındasın.
Times Meydanı'nda, evet, Times Square Meydanı'nda.
Peki. Peki, e, Uyum sürecinde ufak problemlerin olmuştu.
Evet.
O konu hakkında zaten uyarılarda bulundun. Herhangi bir e, çekinceleri ya da da şöyle söyleyelim, e, o noktada tereddüte düşüp karamsarlığa kapı, kapılmamaları gerekiyor.
Evet.
O süreci nasıl olsa geçecek. O şekilde düşünmeleri gerekiyor.
Kendilerine biraz, biraz güvenmeleri gerekiyor yani bu noktada.
Evet. Peki, e, travel kısmındasın. Şu an dediğimiz gibi New York'tasın.
Evet.
E, birkaç gün sonra da Türkiye'ye döneceksin.
Evet.
Bu Work and Travel'a katılırken ki beklentilerinle şu anki beklentilerin yani karşıladı mı? Ne bekliyordun, ne aldın?
Karşıladı açıkçası. Ne bekliyordum? Farklı kültürleri tanıma ve İngilizce aksanımı özellikle geliştirme. Kendi İngilizce bölümüm olduğu için aksanımı geliştirme bekliyordum ki geliştiğini açıkçası düşünüyorum yani. Ee, bazı şeylerin e, özellikle ben dile, e, bazı e, vurgu ve tonlamalara, aksana dikkat ettiğim için, odaklandığım için e, bunları fark ettim. Hani yerinde öğrendiğiniz zaman daha kolay ve daha etkili öğreniyorsunuz. Aksan olarak gelişti. Onun dışında kültür, birçok kültürü tanımış oldum. Ee, onun dışında teknoloji, e, birçok teknoloji ve elektronik ürünü almışım.
Evet, senin öyle bir hastalığın var.
Evet, evet, evet.
Elektronik eşya hastalığı.
Epey bir teknolojik, elektronik, e, evet, epey bir aldım.
Peki bayağı bir elektronik eşya aldığını biliyorum. Ya bunlar için bir kazancın oldu demek ki, birikimin oldu. Çok da fazla harcamamışsındır.
Yeterli oldu. Yeterli oldu, evet.
Muhtemelen tutumlu davranmışsındır.
Evet.
Ee, hayal ettiklerini aldın mı?
Evet, aldım.
Türkiye'de çok mu fark var? Fiyat farkı. O yüzden bu kadar oldu.
Türkiye'de en az iki kat fiyat farkını gördüm. iki kat, üç kat, dört kat olan ürün var. Açıkçası yani mesela bir tanesi,
<laughs>
mesela burada çok e, arkadaş canlısı insanlar olabiliyor. Direkt böyle spontane bir anda davranabiliyorlar.
Evet.
Ee, mesela bir tane kulaklık vardı. Ee, burada mesela yüz dolara aldığım kulaklık Türkiye'de sekiz yüz liraya satıldığı oluyor. Yani iki yüz lirayla sekiz yüz liraya kıyasladığım zaman dört kat fiyat farkını gördüğüm oldu. Onun dışında telefonlarda falan veya diğer teknolojik ürünlerde iki kat, üç kat ciddi büyük farklılıklar olduğunu gördüm ve burada bu kolaylıklar e, gerçekten güzeldi açıkçası. Bir de kendi kazandığım parayla almanın mutluluğu çok daha bir farklı oluyor açıkçası.
Peki ne bek- beklediklerini karşıladı sonuçta.
Evet.
Ne bekliyordun? İngilizcenin pratikleşmesini bekliyordun.
Evet.
Ee, Amerika'yı görmek istiyordun.
Evet.
O ana kadar televizyonlardan izlediğin Amerika'yı görmek istiyordun. Amerikan kültürünü yakından tanıma fırsatı oldun. Ee, aynı zamanda bunları yaparken de bir işte çalıştın. Kazancınla beraber travel'ını yapıyorsun. Hakkın olan ee, istemiş olduğun elektronik eşyaları alıyorsun.
Evet.
Bence
Times Meydanı'nda dolaşıyoruz.
bence tamamen work ve travel'ı yapmışsın şu anda.
Evet, kesinlikle.
Onun mutluluğunu yaşayan çoğunluktan bir tanesisin.
Evet.
Ee, çok büyük beklentilerle gelmemişsin bir kere. Bu önemli bir şey.
Gel, evet, evet.
İkincisi, düşük beklentilerle gelip burada bir şeyler başarmak insanı daha çok mutlu ediyor. Bunu anlayabiliyoruz.
Evet.
Peki son söylemek istediğin bir şey var mı?
Açıkçası kesinlikle başta söylediğim gibi karamsar olmamaları ve şirket seçimini iyi yapmaları. Bu iki nokta çok önemli. Karamsar oldukları zaman bir an önce pes edip Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorlar. Ee, kendilerine biraz güven duymaları çok önemli ve şirket seçimi, şirketin arkasında durması çok önemli. Yani olayları çözebilmesi, olayları takip etmesi çok önemli. En, en önemli iki nokta bunlardı bence.
Peki, bunlar için sana çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Tecrübelerini paylaştın. Umarız bir dahaki sene tekrar seni buralarda görürüz.
İnşallah bakalım.
Tamam.